Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Bu videoda iki maçı ele alacağız. Daegu Jeonbuk ve Trelleborg Helsingborg mücadelelerini elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlamaya, tahminleştirmeye çalışacağım. Boş geçmek istemedim. Evet, dar bülten var ama boş geçmek istemedim. Sizlerle tahminlerimi paylaşmak istedim arkadaşlar. İçeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin diyeyim. Kralın kasasıyla krallar gibi, Tahmin Kralı YouTube kanalında krallar gibi kazanmak istiyorsanız arkanıza yaslanın. Keyifle videoyu atlamadan, zıplamadan şöyle bir izleyin derim. Daegu Jeonbuk ile karşı karşıya geliyor. 13.30'da başlayacak bu mücadele. Jeonbuk maç eksiğiyle ikinci sırada, Daegu ise ligin son sırasına demir atmış durumda. Jeonbuk takımı Güney Kore'nin en güçlü kadrosuna sahip ekibi hüviyetinde. Deplasman karnelerine baktığımızda da yine Daejeon'dan bir maç eksikleri var ve bu eksik maçı, yani Daegu maçını kazandıkları takdirde hem deplasman puan durumunda hem genel puan durumunda üst noktaya çıkabilirler gibi görünüyor şu an için. Tabi şöyle bir baktığımızda Güney Kore Ligi'nde Gangwon, Jeju, Suwon ve Daegu arasında dörtlü bir düşme yarışı ben bekliyorum sezon boyunca. Şampiyonluk durumunda ise Jeonbuk'un yine açık ara favori olduğunu söylemek mümkün diye düşünüyorum dostlar. Ben bu karşılaşmada Jeonbuk tarafındayım. Şöyle bir bakacağım oranlara hemen. Maç sonucu 2-1.51 oranı ile denenebilir diyorum. Gayet güzel görünüyor. Trelleborg Helsingborg ile karşı karşıya geliyor. 20.00'da Van Gaverlen'de oynanacak bu mücadele. Helsingborg ait olduğu yere İsveç Allsvenskan'a yükselmek istiyor. Bir üst lige yükselmek istiyor ama işte bu biraz zor şu anda. Sezonu çok formda giriş yapamadılar. Form tutmaları gerek. Form tutmaları adına da bence rakip çok uygun. Çıkışa geçmeleri adına rakip çok uygun. Ligin kalbur altı takımlarından ve gol yollarında üretkenlik noktasında kötü görünen takımlarından Trelleborg ile karşı karşıya geliyorlar. Ben bu maçta Helsingborg tarafındayım. 0-2 çifte şans 1.28 oranı ile denenebilir. 1.51'lik Jeonbuk ile de kombine edilebilir. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yarınki videomuzda tabii Konferans Ligi finali var. Çok güzel bir karşılaşma var. Bodo Glimt Viking karşılaşması var. Yani zengin içeriklerimiz devam edecek. Bugün dar bir bülten vardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.